Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Mart 2022 Salı. Sizlere yeni bir konuyla tekrar karşınıza geldim. Bu arada kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan çok memnunum. Çok sağ olun. Videolarımı seyretmeniz ama seyreden kişilerin genellikle abone olmaması kötü bir şey. Seyretmişler ama abone olmamışlar. Sizden ricam abone olmanızı, zil butonunuzu açmanızı istiyorum. Bugünkü konumuz gece körlüğü, halk arasında tavuk karası diye geçen rahatsızlığın engelli oranını konusunu açmak istiyorum. Bu konuyla ilgili emekli dilekçesini verirken bir arkadaşla rast gelmiştim. Onun böyle bir problemi vardı. Yaptığım araştırmalara da baktım. Çok fazla bir bilgi yoktu. Bu konuda hakkında size bilgi vermek istiyorum. Videomuza geçelim. Şimdi gece körlüğü yani tavuk karası nedir? Gece körlüğü veya toplumdaki yaygın kullanımıyla tavuk karası gözün karanlık ortamlara uyum sağlayamaması ile kendini gösteren bir görme problemidir. Sağlıklı bir insan gözü loş ışığa geçişte hızlı bir şekilde uyum sağlar. Gece körlüğü kişinin görme yetisini zayıf ışıkta ve karanlıkta yeterli düzeyde görememe yönünde etkisiyle de tam körlüğe neden olmamaktadır. Yani tam körlüğe neden olmayabilir. Nadir de olsa olduğu da oluyor yalnız, onu da söyleyeyim. Bu problem tıp literatüründe niktalopi olarak geçmiştir. Başlı başına bir hastalık sayılmaz. Çünkü farklı hastalıkların bir sonucudur. Yani miyop gibi, katarak gibi göz hastalıklarından sonucu da olabiliyor. Ama en çok görüleni ise retinitis pigmentosa'dır. Yani bu tavuk karası ya da gece körlüğü dediğimizin tıp literatüründeki ismidir. Bu gözün ışığı algılayan tabakası olan retinadaki görmeden sorumlu fotoreseptör hücreleri etkileyen bir göz hastalığıdır. Hastalık bu hücrelerin yapısını bozucu bir biçimde ilerleyici olarak seyretmektedir ve daha çok kalıtsal sebeplere çıkmaktadır. Arkadaşlar bu tavuk karası gece körlüğü dediğimiz olay genellikle kalıtsal sebeplere çıkıyor ama hastalıklardan da meydana gelmiş olabiliyor. Yukarıda zaten resimde de gördüğünüz gibi yani Tavuk karası olan ya da gece körlüğü dediğimiz görüntü, yani sol tarafta normal bir şekilde ve sağ tarafta gece körlüğü olan bir arkadaşın görme şeklini size göstermeye çalıştım. Hastalığın ortaya çıkma yaşı ve ilerleyiş biçimi ve derecesi kişiden kişiye farklılık göstermektedir. Hastalık her iki gözde de görülür. Hastalığın kalıcı tedavisi mümkün olmamakla birlikte ilerleyiş seyrini yavaşlatıcı bir tedavi uygulamak mümkündür. Hastalığın tanısı görme alanı testi, elektroretinografi ve göz dibi muayenesiyle koyulabilmektedir. Şimdi en çok merak edilen kısım engel oranı nedir? Nasıl hesaplanır? Gece körlüğü tavuk karası olan hastaya verilen engel oranı her hasta için standart bir oran değildir arkadaşlar. Gündüz görmenizle gece görmenizin bir ortalaması alınıyor. Gündüz görüşünüzde bir problem yoksa oran düşük oluyor. Esas olan görme kaybınızın hesaplanmasıdır. Görme alan testi, ERG testi sonuçlarına göre tablodaki karşılığı olan oran veriliyor. Hekim buna bakarak bu oranı belirliyor. Görme alan testinde ne kadar görme yetinizin olduğu ortaya çıkar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir daire düşünün. Yanlardan görme kaybı merkezine kadar iner. Bir noktadan sonra artık zaten o görme yetisini iyice kaybetmiştir. Bu testte daire şeklinde görme alanı daraldıkça, görme alan kısmı azaldıkça oran yükselir. Yani bir daire çizin kafanızda. Yan taraflarındaki görme olanı yani merkeze doğru azalırsa eğer oran yükselir. Bu hastalığın nedeni görme sinirinin olmamasıdır. Hastalığın birçok evresi bulunmaktadır. Yani bu hastalıkta birçok evre vardır. Kimi insanda sadece geceleri görme problemi yaşarken kimi insanda ise gündüzle gece karışık şekilde ortaya çıkıyor. Yaş ilerledikçe de görme oranı düşüyor. Yani bu şey yapıyor. Tedavisi ise hastalığın yavaşlamasını sağlayabiliyorsunuz ancak. Ancak tamamen kör olma durumu çok nadirdir. Yani oluyor ama çok nadir bir durumdur. Tamamen gözlerin görmemesi durumunda verilen oran, yani her iki gözün tamamen görmemesi durumunda %85 engel oranı verilir. Bir gözün tamamen görmemesi durumunda da ise %35 oran verilir. Tek gözle ışık ve profili görmeniz halinde, yani bir gözünüzde sadece ışığı ve profili seçebiliyorsanız %20-%25 arasında bir engel oranı verilir. Engel raporunuzun %40'ı geçmesi için gözün tamamen görmemesi sadece yetmez. Yani bir gözün tamamen görmemesi yetmiyor arkadaşlar. Diğer bir gözde de artı olarak %20 görme kaybı olması lazım ki %40'ı geçebilirsiniz. Aşağıda ben ufak da olsa bir şey çıkarttım anlamanız açısından. Yani her iki göz için bir gözün tamamen görmemesi, diğerinin ise belli oranda görmesi anlamına geliyor. Bir gözün 1-0 dediğimiz tam görme. Yani bir göz tam görüyorsa 1-0'dır. Diğerinin hiç görmemesi durumunda 32'dir. Yani verdikleri puan 32'dir. Birisi tam görmüyor, öbürsü tam görüyor, %32'dir. Bir gözün 0.9, diğerinin 0, diğerinin tamamen görmemesi durumunda %35 veriyor. Bir gözün 0.8, diğerinin hiç görmemesi durumunda %40. Bir gözün 0.7, diğerinin 0 tamamen görmemesi durumunda %45 veriliyor. Bu şekilde aşağı doğru iner. Sonuç olarak her iki gözde de tavuk karası gece görme kaybı anlatmak istediğim size şey şu. Her iki gözde de varsa bu rakam yükselebiliyor. Ne kadar yükseliyor diye sorarsanız her iki göz tamamen görmesi %85 veriyor ama her iki gözde tavuk karası olması durumunda %70-%75 civarında bir oran veriliyor. Bir de size şunu söyleyeyim. Bu oran verildikten sonra hastaneden aldığınız raporda Gelir İdaresi Başkanlığı'na, Merkez Hekim Kurulu'na vergi indirim için başvurduğunuz zaman bu oran düşürülebiliyor arkadaşlar. Yani orada bir biliyorsunuz vergi indirim kağıdını alıp da emekli olma durumunuz var ise çıkan heyet raporu hastaneden aldığınız heyet raporuyla gönderdiğiniz takdirde Ankara'ya gönderdiğiniz zaman Gelir İdaresi Başkanlığı Hekim Kurulu oradaki doktorlar bu oranı düşürebiliyorlar. Bu oranı neye göre düşürdü onu da bilemiyorum ama düştüğünü söyleyen birçok arkadaş var. Onlardan bunu da öğrendim. %10, %15 oranında düşürme gibi bir durumları oluyor. Her iki gözün ayrı ayrı değerlendirmesi yapılıyor ve her göz için yapılan testlerden gündüz ve gece olarak görme oranları bulunuyor. Sonuç olarak Baltazar hesabı ile göz polikliniği puanı belirliyor ve raporunuz yazılmış oluyor. Arkadaşlar bugünkü konuda size bunu anlatmaya çalıştım. Yani tavuk karası, halk dilinde tavuk karası olarak bilinen gece körlüğünden bahsetmeye çalıştım. Bu testlerin yapılması çok uzun sürüyor. Onu da size söyleyeyim. Yani birkaç test yapılmış oluyor. Özellikle görme alan testi dedikleri bir test var. Bu testle belirleniyor. Yani ne kadar bir evrede olduğunuz oradan belirlenmiş oluyor. Bu şekilde size bunları açıklayabilirim. Dediğim gibi sadece genetik değil, aynı zamanda başka hastalıklardan da dolayı, işte katarak, miyop gibi göz hastalıklarından dolayı da bu hastalığı yakalanabiliyorsunuz. Ama ağırlıkla dediğim gibi genetik oluyor. Genetik olan arkadaşlar biraz daha dikkat etmesi lazım. Malulen emeklilik için yeter mi derseniz %60 biliyorsunuz, malulen emeklilik için %60'ı geçmeniz gerekiyor. Biraz daha zor olmuş oluyor. Ancak malulen emekli olan arkadaşlar da bu hastalıktan dolayı var. Ama engelli olarak belli bir priminiz varsa, belli bir hizmet yılınız varsa engelli raporu %40'ı geçecek şekilde olursa eğer şey yapabiliyorsunuz, emekli olabiliyorsunuz.
Bu avantajı kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tamamen bir gözün görmemesi %32, %35 civarı. Her iki gözün tamamen görmemesi %85 gibi bir oranlar veriliyor. Yani tek gözün görmemesi yetmiyor. Her iki gözleri kayıp olması lazım ve ona göre değerlendirilmesi gerekiyor. Çoğunlukla %40'ı da aşılıyor diye biliyorum. Çünkü bu hastalık tek gözde olmuyor. Her iki gözlere çıkmış oluyor. Gözün sinirlerinin olmamasından kaynaklandığı için. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Kanalımı beğenirseniz, beğen butonuna basarsanız, zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Videolarımı paylaşırsanız başka kişilere de yardımcı olmuş oluruz. Tekrar bir videoda görüşmek üzere diyorum. Bugünkü videomu da kapatıyorum. Sağlıklı günler diliyorum herkese.